Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Spor ve Yaşam Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Kerem Balyemez. Bugün sizlerle birlikte dart sporunu tanıtacağız. Şu anda yanımda milli antrenörlerimizden, e, hakemimizden diyeyim her şey var değil mi Mustafa Hocam? Yok yok sen de hocam.
Eyvallah.
Tanıyalım hocam seni.
İsmim Mustafa Özcan. Türkiye Bocce Bowling Dart Federasyonu Dart Branş Disiplin Koordinatörü, hakemi, antrenörü, emektar bir...
Maşallah, yok yok, he, sporcusu.
Evet.
<laughs> Her şeyde devam ediyor. Hocam seni tanıyalım Halil Hocam. Halil Hocam da kendisi de yine antrenör, e, milli antrenörlük var, hakemlik var, kursu, her şey var. Var var. <laughs>
Halil Durmuş, ben de Şanlıurfa Bocce Bowling Dart İl temsilcisiyim. Aynı zamanda Gaziantep'ten dart branşına bu işe başlamış bir insanım. Ben de federasyon bünyesinde hakem, antrenör ve eğitmen olarak görevlerde bulunmaktayım.
Şimdi arkadaşlar Mustafa Hocam'a dart sporunu tanıtacağız. Halil Hocam hakem olacak. Mustafa Hocam'a da yarışacağız. Vallahi öyle bakma hocam, yenerim ben.
Başladı.
Ona göre ondan sonra yok yenildim falan değil mi?
İyi olan kazansın.
Bunu şeyde koltuğun altına bırakıp göndereceğim.
İyi olan kazansın.
<laughs> Ondan sonra da iyi olan kazansın. Önce kısa bir tanıtalım hocam.
Tabii.
Hemen şöyle bir tahtayı bir tanıtalım hocam. Şimdi hocam farz et ben bilmiyorum. Biliyorum da. Ya farz et bilmiyorum hocam. <laughs> Öyle diyelim.
Yani öncelikle üç metrekare bir alana ihtiyacımız var.
Ee, üç metre bir alana ihtiyacımız var.
Evet.
Evet hocam.
Atış alanımız, dart tahtamızın ası, asmamız için. Yerden yüksekte bir yetmiş üç tam merkez.
bir yetmiş üç merkezden yerden yüksekliği bir yetmiş üç arkadaşlar.
Ne? Dart tahtasının önünden atış mesafemiz iki otuz yedi santim.
Evet. iki otuz yedi. Evet arkadaşlar. Enine diyelim. Biz öyle diyelim. Enine iki otuz yedi olacak.
Evet.
Doğru mudur hocam?
Böyle bir alan.
Evet hocam. Burada sayılar var. Herhalde sayılar benim aklıma şu geliyor. Sayı olunca matematik. Doğru mudur?
Evet, matematik.
O zaman matematik güçlenir.
Tabii ki.
Mantıken. Değil mi hocam?
Yani
Ne oluyor? Bunu bir anlat bize hocam, sana zahmet ya.
yani şu anda yani dart öncelikle e, matematik temelinde var. Yani zorluk çekenler rahatlıkla e, oynamaya başladıktan sonra belirli kısa bir zaman da olsa farklılık gösteriyor. Matematik gelişimini çok etkiliyor.
Toplama var, çarpma var, çıkarma var.
Çarpma var.
Hepsi var değil mi hocam?
Ve hiçbir alet, cihaz kullanmadan bunu beyinden, fiziksel hesabı sadece parmak yaparak.
İçerisinde. Yasak değil mi hocam? Hesap makinesi kullanmak yasak. <laughs> Parmak hesabı yasak.
Evet.
Tamam hocam bakalım bir.
Şimdi örnek diyelim, en yüksek sayımız yirmi.
Onu soracaktım. En yüksek sayımız yirmi.
yirmi.
birden yirmiye kadar değil mi hocam sayılar?
Yani merkez atış alanımız var.
Yok, normal sayılar, özür dilerim. birden yirmiye kadar.
Normal yirmi.
Evet.
Tekli alanımız şu siyah alan kısımlar yirmi puan. Şöyle.
Bu kısım yirmi puan. Şu kısım bir puan.
Evet.
Bunlar tek olduğu zaman şu kısımlar değil mi hocam?
Evet. Evet.
Şunlar. Evet.
Tekli alanlar Her bir sayının yirmi puan, bir puan ya da on dokuz tek sayısı.
Hı. Evet. Tek sayısı. Anladım. Aynen. Aynen hocam. Peki şu alanda böyle merak ettim. Böyle genişlemesine bir alan var hocam.
Her bir sayının çarpı iki yapıyoruz.
Burası iki ile çarpılıyor. iki ile katlanıyor.
Evet.
Oku buraya attık. Örnek olarak aha, buraya attım. on sekiz çarpı iki otuz altı. yirmi çarpı iki kırk.
kırk ya da otuz sekiz.
Doğru mudur hocam? Ya da on dokuz çarpı iki otuz sekiz.
Evet.
Tamam hocam. Bunları aldık.
Ve geldik en yüksek sayıya ulaşmanın yolu.
En yüksek sayı orta değil mi hocam?
Hayır.
Ha, en yüksek sayı burası.
altmış puan.
Ha, niye?
Çünkü yirminin üç katı.
Bu alan şuralara geldiği zaman arkadaşlar o zaman üç ile çarpılıyor.
Evet.
Doğru mudur hocam? yirmi çarpı üç altmış. dört çarpı üç on iki.
on iki, on dokuz,
on dokuz çarpı üç elli yedi.
elli yedi.
Evet arkadaşlar o zaman herhalde sporcular genelde buraya atmaya çalışıyorlar. Doğru mudur?
Evet.
yirminin burası bu kısmına değil mi hocam?
Özellikle yirmi ya da on dokuzdur. Yani en yüksek sayılar.
yirmi on dokuz değil mi? Yüksek sayıyı alabilmek için. Peki şu yeşil alan.
Yeşil alanımız yirmi beş puan.
Şunu çıkartayım. Burası yirmi beş puan.
Burası merkez alanı yirmi beş puan.
Pek süksesi yokmuş o zaman ya. Ben de böyle ortaya atınca zannediyordum böyle iyi puan.
Yok. Başka branşlardan karşılaştırma yapılıyor ama öyle değil.
<laughs> Okçuluklar değil mi? Evet. Hı hı.
Bizim bu her bir sayının vurmamız lazım. Yani musabaka maç içinde her bir sayının önemi var.
İhtiyacınız var değil mi hocam?
Tabii ki. İlla ki herhangi bir sayıya ihtiyacımız olacak.
Peki neden hocam? Diyelim ki bire, bire ne ihtiyacım olacak benim ya?
Örnek diyorum çünkü rakip, amaç beş yüz bir sayısını rakibinden önce en yüksek sayı vurup indirmek.
Evet. Sıfır indirmek.
En az da örnek diyelim otuz üç sayımız kaldı.
Evet. Evet.
Çift çıkış yapmamız lazım. Yani kenar kısımdan ya da buradan.
Evet.
otuz üç sayısını böleme, ikiye bölemediğimiz için küsuratlı sayı üç ya da bunun gibi ya da üç
Ha, o zaman burada ya üç devreye giriyor ya bir devreye giriyor değil mi?
ya da bir, yani tekli tabii ki
Bir de tam sayıyı yakalamamız lazım değil mi hocam? Mesela sonda otuz üç, otuz üçte kaldım. otuz üç yapmam lazım. Doğru mudur? Yani otuz dört olsa olmuyor.
doğrudur.
otuz beş olsa elli yapsam olmuyor değil mi hocam?
Fazla sat olmuyor. Fazla atışta ya da eksik atışta.
Evet.
otuz üç sayısında vurduk. Kaç kaldık? otuz iki.
Evet.
otuz iki ikiye böldüğümüz zaman on altı kalıyor. Bunu da çiftli atışla bitiş.
Bu sefer on altıyı buradan bitirmemiz lazım.
Ve Zeki maçı kazanmış oluyor.
Değil mi hocam? Matematik zekasının ciddi derecede üst, strateji üst derecede değil mi hocam?
Tabii strateji, kabiliyet, zihin ve el koordinasyonu çok önemli.
Değil mi? Koordinasyon, el becerisi çok önemli değil mi hocam?
Vücuttan bütünleşiyor.
Tabii. Ee, bunlar çok önemli. Peki hocam şu ortası, orta kaldı burası.
Burası elli puan.
elli puan.
Musabakalarda oku alayım.
Ha, şimdi süksesi oldu. Şuranın süksesi yoktu ama buranın süksesi varmış.
Şu anda şunu göstereyim.
Evet.
yüz yirmi artı elli puan yüz yetmiş dartta en yüksek çıkış sayı.
En yüksek çıkış.
Evet, yüz yetmiş puan.
Peki üçü şöyle olursa?
O zaman olmuyor. Fazla yüz seksen Triple çıkış değil, double çıkış oynandığı için yüz seksen olmaz.
Ha, anladım hocam.
yüz seksen musabaka için atış yap, atış yapabilir, yüksek puan yapabiliriz ama çıkışta yüz yetmiş sayımız varsa bu atışla çıkış yapabilir.
Musabaka içinde olur. Tabii. Anladım hocam. Anladım hocam. E hadi hocam maça başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Görelim şu böyle boyunuzu. Şu kol, şunları koltuğunuzun altına vereyim ben.
<laughs> Görelim.
Aa dur dur dur. Oklara bak oklara. Şöyle okları göstermek istiyorum. Mustafa Özcan yazıyor bak. Kişisel ok değil mi hocam bu?
Evet.
Tebrik ediyorum hocam vallahi. Çok hocam ben de istiyorum bunlardan. Kerem Balyemez yazacak, eve kuracağız bunu.
İnşallah.
Tamam hocam hadi bakalım. Evet.
Şimdi hakem arkadaşımız, hocamız e, ilk benim ismimi yazmış. Bundan dolayı e, bu atışına be, yok.
O torpil var o zaman. Burada hakemler. Bak arkadaşlar burada burada mıyız? Torpil var. Burada torpil var. Ben bunu say yenersen sayma. <laughs> Tamam hocam.
Tamam değişelim.
Yok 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 hocam.
Yok yok değiş.
Hayır hayır. Spor hayır hayır hocam. Spor kesinlikle kazanmak ve kaybetmek ve centilmenliktir. Buyurun hocam. Ne demek? Hak, hocamız öyle yazmış normal olarak.
Peki.
Buyurun hocam. Evet Mustafa hocam atışları yapıyor. Şu anda kaç attın hocam? Tek tek mi atıyoruz bir de?
Tek o atış yapıyoruz.
Bir siz bir ben mi yapacağım hocam?
Hayır, tek atış yapıyoruz. Merkeze en yakın kim atarsa maça o başlayacak.
He, bu sefer de bunu. E, tamam o zaman. Şimdi merkeze en yakın. Merkeze.
En yakın.
Şu an sizsiniz en yakın ama.
Siz atmadığınız için evet.
Ha, hile yapıyorsun ama sen. <laughs> Neyse iyi hadi bakalım hocam. Ya hak. Bunda ya hak deniyor mu hocam?
Serbest.
Serbest mi?
Çizgiyi, önemli olan çizgiyi geçmeme.
<laughs> Tamam hocam. Çizgi dediğimiz olay da burası arkadaşlar.
İstediğinizi söyleyin.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. O ne ya? Bunu saymam. Bu say- hocam bu say say <laughs>
Zaten sayılmıyor. Sayı değeri olmadığı için
Ben bunu saymam dedim ama zaten sayılmıyormuş. O zaman bir daha atayım arkadaşlar.
sayı değeri yok.
Evet. Aa, güzel attık ama maçta atsaydık iyi olur. Buyurun hocam o zaman sizin, siz başlıyorsunuz.
Evet.
Doğru mudur hocam?
Evet.
Evet hocam buyurun.
Arkadaşlar merkez bunu yakın atan kişinin yönünü hemen okla belirliyor.
Gösterilir. Tamam.
Kimin başlayacağı yer belli olmuş olur.
Anladım. Tamam Halil hocam. Eyvallah bir şey demiyoruz. Hileyle, katakulleyle getirdiniz buralara. <laughs> Evet hocam çek. Başarılar diliyorum. İyi olan kazansın.
Başarılar. Her zaman.
Eyvallah hocam. Alalım.
Neyin oynuyorduk?
Neyini oynuyoruz? Evet arkadaşlar yorumlara belirtin. Neyini oynuyoruz? Kaybeden alsın arkadaşlar. Tamam yorumlarda kaybeden alıyor. Evet. Sizin için elinden gelen her şeyi yapacağım. Dakika bir gol bir. yirmi. Hay maşallah. Oo, şimdiden yenilmeyi kabul kabul edemem arkadaşlar. Ben yenilgiyi kabul etmiyorum. Sonuna kadar savaşacağım. Kaç oldu hocam? Hocam bak masada kaybetmeyelim. Halil, Halil hocam masada kaybetmeyelim. <laughs> Tamam hocam ona göre. Evet. Hocam borda bastığımda hata sayılıyor değil mi? Hocam bord, borda bastığımda hata sayılıyor.
Evet, basılmayacak.
Tamam.
O zaman basmayacağız arkadaşlar. Bu arada kuralları da öğretmiş olalım hocam. O yüzden.
Tabii ki, tabii.
Evet. Ayağımı kaldırsam hocam hata mı?
Fark etmez. Yok, o sadece düzensiz atışı dengenizi bozar.
Dengemi bozar değil mi hocam? Tamam hocam. Hadi biz.
İki ayağınız yerde olursa
Tamam hocam. Hadi. Atışım doğru mu peki hocam şu anda?
biraz öne doğru eğilin.
Öne doğru şöyle hafiften.
Evet.
Uygun mudur?
Evet.
Evet. Evet hocam toplayalım. Ben toplam <laughs> kırk bir.
Bir hocam toplam.
Tamam hocam olsun. İyidir arkadaşlar, iyidir. Yani sonuçta karşınızda yılların sporcusu var. Buyurun hocam. Şu bilene yeter ya. Yeter. Adam var ya bizi yenmeye şu bilene yeter ya. Evet yirmi puan. Maşallah vallahi hocam. Ya biraz el insaf, insan bir şeyler yapar, ne bileyim biraz vicdan olur. Bu ne? Üçü de yirmi nasıl yeneceğim arkadaşlar ya?
Çizgide kimse tanımam.
<laughs> Oo, direkt çizgide kimseyi tanıma. E tamam abi altmış. Ben de tanımıyorum. Geliyor.
Ya hak.
Ya Allah. Evet. Ne yaptık hocam? Hocam şunu aşağıda...
yirmi yedi hocam.
Ya hocam yani şunu şunu görmedim hocam şurada.
Antep plaka.
<laughs>
Hocam bu da güzel. Antep plakayı bulmak.
Antep plakayı mı aldık? Evet arkadaşlar Gaziantep'teyiz bu arada. Belirtelim. Evet yirmi yedi puan. Şu an hocama karşı bayağı bir ezik durumdayım. Hocam paso yirmi atıyor. Hocam genelde oraya mı atıyorlar sporcular?
Mecburen en yüksek sayı.
En yüksek sayıyı alma.
Evet.
Evet arkadaşlar stratejimiz yanlışmış. O yüzden stratejiyi düzelteceğiz. Hemen devam edelim. Yılmak yok. Yılmak yok. Sürekli devam edeceğiz. Evet. Hadi bismillah. Ya var ya. Halil hocama bakayım derken karavanı attık ya, iyi mi? Hocam sen oralarda bir şey yapıyorsun ama ben. <laughs> Evet. Tabii işin esprisi Halil hocamı kızdırmak amaçlı yapıyoruz arkadaşlar. Evet Halil hocam ne yaptık? Yine mi gelmedi hocam ya şu kaç?
yirmi iki sayı hocam. yirmi iki.
yirmi iki.
dört yüz on bir puan.
Oo, hocam ben pek iddialı konuştum ama arkadaşlar ezik olacağım galiba. Buyur hocam.
Hocam rah rahmetli dayım derdi ki defter yalan söylemez.
<laughs>
Burada da bort yalan söylemez. Ne bulduysanız odur.
Doğru söylüyor hocam. Bort yalan söylemez. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Tam biraz ben avantaj sağlamanız için değişik atayım.
Değişik atacaksın.
Evet.
Farklı stiller kullan. At hocam ya.
Evet.
At bakalım nasıl. Oo vay vay. Ama sen böyle de atarsın hocam ya. Atışa baksanıza.
Ama sen beni ezikledin iyice hocam. <laughs> Evet. Kaç hocam?
on altı.
on altı. Olacak hocam. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Evet, zamanında ee, bir gün makam sahibinin biriyle halı saha maçı yapıyoruz arkadaşlar. Kaledeyim. Penaltı oldu. Makam sahibi karşıma geçti. İsim vermeyeceğim bilerek arkadaşlar. Herkes gözüme bakıyor. Ben de kurtardım penaltıyı. Sonra maç bitti. <laughs> Maç bitti arkadaşlar. Vallahi bitti. Maç bitti öyle. İnşallah hocam sende de öyle olmaz. Maçı bitirmeyelim. Devam edelim.
Yok. Sonuna kadar.
Tamam hocam. Evet. Aa bak bu güzel atıştı. Çek çek. Orayı çek bakalım. Bu olmadı. Kameralara gelince ben kameralara karşı sıkıntım var herhalde arkadaşlar. Ha? Evet. Kaç olduk? yirmi, yirmi beş, otuz altı.
yirmi beş, otuz altı. Bu sefer de biraz yandan atayım.
Gel.
Evet. Üçünü de bire atmak budur yani.
Evet. Vallahi helal olsun hocam. Üçünde biri attı. Adam istediği yere atıyor vallahi ya. Hocam kendimi boş kova gibi hissettim ya.
Yok.
<laughs> Vallahi var ya. Evet. Haydi bismillah. Oo bak bu sefer iyi puan aldım. Çek gel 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 gel. Gel Yunus'cum gel bakalım. Bak ha yirmi, otuz dokuz, kırk üç.
kırk üç.
İyi iyi.
İyi hocam.
Yaklaştık yaklaştık yaklaştık. Güzel değil mi hocam? Evet. Tamam. Buyurun hocam. Yakla Nasıl yaklaştıysam. <laughs> Arkadaşlar kesinlikle masada kazanacağız. Pardon, boardda kazanacağız. <laughs>
Kendimi kötü hissediyorum.
Kendini kötü mü hissediyorsun hocam? Kaç kaç? Evet, kırk iki mi oldu hocam? Evet arkadaşlar.
iki yüz yetmiş sekiz. Kerem hocam iki yüz seksen sekiz.
Evet, hakemden aldık tüyoları artık arkadaşlar. Sonuçları aldık. Ya arkadaşım var ya, heyecanı ding diye bir ses geliyor mu arkadaşlar orada? <laughs> Evet. Oo bak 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 gel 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 gel.
otuz dokuz sayın hocam.
yirmi beş otuz dokuz. Şunu da atmasaydık ne güzel olacaktı ya. Mustafa hocam az kaldı. Hadi hocam ciddi oynuyoruz.
Evet.
Tamam, Mustafa hocam avans verdi.
Evet.
Yetiştim artık hocam, oynayabiliriz. Hadi peki. Yetiştik. Ay maşallah.
Hocam elinde mıknatıs mı var ya? Bir şey var herhalde.
Yok.
Hile mi yapıyor? Ne yapıyorsun sen hocam? Sürekli girmeye gidiyor. <laughs>
<laughs> Nedense acaba?
Vallahi bilemiyorum artık arkadaşlar. Hocamız atıyor yirmiye, atıyor yirmiye, atıyor yirmi. Demek ki arkadaşlar çok çalışacağız. Öyle hani basit bir spormuş gibi gözüküyor ama gerçekten de değil. Ee, öyle ilk etapta ha ben yaparım, altmışı vururum, yirmiyi vururum, elliyi vururum. Yok arkadaşlar öyle. Evet. İyi bir sayı daha. Güzel, güzel, güzel hocam.
Evet.
on dokuz, yirmi dokuz, kırk bir. İyi, iyi. Yaklaşıyoruz ya. Adam altmış atıyor, ben kırk atıyorum. Olsun ama ya yine iyi, iyi değil mi hocam? İlk defa oynayan birisi için.
İyi, çok iyi.
Hay maşallah. Adam bize avans veriyor, avans. üç, üç, üç aynı yere. Mıknatıs var kesin elinde arkadaşlar. Ben burada söylüyorum. Hocam sen bir hile yapıyorsun. Bir şeyler var sende.
Ben de bilemedim.
<laughs> Arkadaşlar çıkışta bordu söküp bakacağız. İçinde mıknatıs mı var, ayar mı var ya da oklarda bir şeyler mi var arkadaşlar? Bak hocam ben de nasıl güzel yere attım. üç çarpı üç. Doğru değil mi hocam? üç katı.
İki.
iki katı mı? Ha, pardon, orası iki katıydı. Evet işte burası üç katı, bak gel. Burası üç katı arkadaşlar. Öğrenmeniz adına söylüyorum. Bu kısım üç katıydı. üç çarpı on altı kırk sekiz, iki çarpı altı elli dört ve on bir altmış beş.
kırk sekiz hocam. elli dört. altmış beş.
İyi, iyi aldım hocam. Senden iyi aldım bu sefer var ya. <laughs> Hakkımla aldım. Ama şu duruşa baksana arkadaşlar ya. Bak bilerek üçe atıyor bak. Evet. yedi yirmi yedi. Antep aldı hocam. Evet hocamız Antep'te yaşadığı için Antep plakasını vuracağım dedi. Dedi. <laughs> Antep aldı. Evet. Ben de ortaya hedefliyorum hocam ha var ya. Az çok alıştık diyeceğim de sallıyoruz gidiyor vallahi. Kaç oldu?
Olacak ya.
on yedi, sekiz, yirmi beş, otuz üç daha.
Oo, şurası çok önemli arkadaşlar. Burası üç katı çok önemli. O yüzden genelde sporcular hep bu kısmı atmaya çalışıyor. Doğru mudur hocam?
Evet.
Evet. Hadi Mustafa hocam bitir bizi görelim bir hocam.
Yalnız Kerem Hocam, siz Mustafa Hocam bitireceksiniz.
Vallahi mı?
seksen beşe iki yüz bir.
<laughs> Mustafa hocam atmıyor ya. Şimdi tek hamlede atacak adam bak. Evet arkadaşlar gel. Gel bak işte. Ha, dediğimiz yer burasıydı. Önemli olan burasıydı. Burası üç katı olduğu için arkadaşlar yirmi çarpı üç altmış.
Bir yirmi de burada seksen, on yedi de burada doksan yedi.
doksan yedi.
Tebrik ediyorum hocam. Adam bak, ha, nazar ettin. Hocam nazar ettin, ne ettin? Vallahi Allah'ını seversen nazar ettin. Dedin ki seni bitirecek. Adam hemen yanımıza geldi. Şimdi ben iki, ben şimdi seksen beşini bulmam lazım hocam.
Evet hocam, seksen beşi sıfırlamanız lazım.
Ya Allah, seksen beşi atabilmek için ne yapmam lazım Mustafa hocam?
Önce yani matematiksel olarak hesaplarsak on beşin üç katı.
Kolay olanı.
Evet.
on beşin üç katı. on beşin üç katını vurmaya mı çalışayım?
Evet.
Tamam arkadaşlar. Şu kısım arkadaşlar. on beşin üç katı. O kısma vurmaya çalışmam lazım. Hadi o zaman deneyelim. Evet. Evet arkadaşlar, maalesef vuramadım. on, on üç de burada yirmi üç. Evet, altmış iki kaldı. Hocam şimdi yüz dört yapacak. Tek atışta yüz dört yapabilir misin hocam?
Yok, iki okta yapabilirim.
İki okta. E bakalım hocam.
Tek okta.
E doğru, tek atışta olmaz da iki okta doğru söylüyorsun hocam.
Evet.
on sekiz. Şu an matematiksel hesaplamalar yapılıyor arkadaşlar.
Kaç kaldı?
yüz dörtten on sekiz çıkardık, öyle değil mi hocam?
Evet.
Evet.
seksen altı.
seksen altı kaldı. Şimdi seksen altıyı bulmak için hocam strateji geliştiriyor. Evet, olmadı. Bu sayılmıyor değil mi hocam bu atış?
Evet, sayılır.
Direkt sayılmıyor.
Sayısı bitişteyim zaten.
on sekiz. Özür dilerim. Bir şey diyeceğim bu arada arkadaşlar. Burası çok önemli. Bu ok çarptı. Diğer oka çarptı. İkisi birden düştü. İkisi de mi sayılmıyor hocam?
Evet.
Aa, o zaman kötüymüş o.
Şu anda sayı değeri olması için saplı olması lazım okların.
<laughs> Evet hocam. Saplı olması lazım. Anladım hocam.
Evet.
Tamam. otuz altı mı yaptık hocamız?
Evet.
Buyurun hocam.
Mustafa hocam altmış sekiz, Kerem hocam altmış iki.
Ama başa baş gidiyor.
Mustafa hocamın bitirme şansına sahipsiniz.
Sahip miyim hocam? Ne yapacağım o zaman?
Hocam on
altmış, altmış ile ikiye vurayım o zaman ya da evet
on triple yapıp eğer vurduğunuz zaman on altı double'la iki okla bitirme şansına sahip.
bitirebilirim. Hadi bismillah diyelim o zaman. Ding. <laughs> Oradan bir dink geldi Yunus. <laughs> Evet, yirmi geldi. Bir de dört geldi, yirmi dört değil mi hocam? Evet, yine benim diğer şansa kaldı. Eğer Mustafa hocam bitirmezse. Mustafa hocam bitir, bitirme. <laughs> Bitir hocam, bitir. Bitir de bir görelim. Gerçekten de usta atışları görelim. Yapabilirse Mustafa hocam altmış sekizde mi hocam şu anda?
Evet.
Evet, yirmi kaldı, kırk sekiz, on altı, otuz altı ve bitti mi hocam?
Evet.
Evet arkadaşlar. Vallahi helal olsun ya.
Bu hareket bittiğini gösteriyor. Hocam çok acımasızsın ya. İyi ki bitir dedik sana.
Bitir dedik. <laughs>
<laughs> Bitir dedik, sözünde durdu.
Ben dost sözü dinlerim.
Sözünde durdu. Vallahi tebrik ediyorum arkadaşlar. Bitir dedik. Hocamız altmış sekiz sayıyı aldı ve bitirdi. İşte arkadaşlar dart böylesine eğlenceli bir spor. Mustafa hocamla, Halil hocamla sizlere dartı tanıtmaya çalıştık. Ee, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki sefere hangi branşı çekmemizi istiyorsanız yorumlarda da belirtelim. Hocam ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür.
Dart'ın biraz daha tanıtımına ve biraz daha gelişimine katkıda bulunduğunuz için de ayrıca teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.